Merhaba sevgili gençler, ben Ritim Biyoloji yazarlarından Müge Tavukçular. A Y T Branş Deneme kitabımızın Adrenalin serisi üçüncü denemesini bugün sizlerle birlikte çözeceğiz. Birinci soru, aşağıdaki şekilde insan gözüne ait kısımlar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre damar tabakanın farklılaşması ile oluşan yapılar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ee, şimdi insan gözünün damar tabakasının farklılaşmasıyla oluşan yapılar genellikle e, gözün görsel fonksiyonlarını destekleyen önemli yapılar arasında yer alıyor. Şimdi koroid gözün arka kısmında yer alan ve retina arasında bulunan damar tabakasıdır. Koroidin farklılaşmasıyla gelişmesi, hmm, şimdi bazı temel yapılar vardır. Bunlardan bir tanesi sarı nokta farklılaşması. Şimdi sarı noktada retina üzerine görsel algılama açısından önemli bir açılandırmadır. Koroid damarları sarı nokta oluşumuyla beslenme ve oksijen sağlıyor. Sarı nokta bölgesindeki damarlar görsel algılamayı optimize etmek için ince yapılar oluşturuyor. Buna göre baktığımızda bizim sorumuzun doğru cevabı iki ve dörttür. Yani C seçeneğidir. İkinci soru, üzerinde ökse otu bulunan bir çam ağacının bulunduğu toprağa hidrojen atomları işaretlenmiş su molekülleri veriliyor. Bir süre sonra işaretli hidrojen atomuna moleküllerinden hangilerinde rastlanabilir? Şimdi ökse otu yarı parazit bir bitkidir. Yarı parazit bitkiler üzerinde yaşamış oldukları bitkiye emeçlerini gönderir, su ve minerallerini bitkiden alır. Çam ağacının kök hücrelerindeki glikozda rastlanır. Ökse otunun emeçlerindeki suda rastlanır. Ökse otunun yaprak hücrelerindeki nişasta da rastlanır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üç yani E seçeneğidir. Üçüncü soru. Tohum oluşturabilen bir bitkinin özelliklerinden hangilerine sahip olması bu bitkinin çift çenekli bitki olduğunu kanıtlar? Şimdi çift çenekli olduğunu baktığımızda enine kalınlaşması kanıtlamaz. Meyve oluşumu kanıtlamaz ama embriyosunda iki tohum yaprağının bulunması kanıtlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız üç C seçeneğidir. Dördüncü soru. İki farklı hücrede gerçekleşen protein sentezi özelliklerinden hangileri bakımından farklılık gösterebilir? Sentezin gerçekleştiği yerde farklılık gösterir. Örneğin e, mitokondri ve kloroplastlarda da protein sentezi gerçekleşiyor. Birinci öncülü alırız. Sentezinde kurulan bağ çeşidi farklılık göstermez. Peptit bağ vardır bütün proteinlerin yapısında.
Sentez sırasında açığa su miktarı farklılık gösterilir. Kullanılan amino asit sayısına göre oluşan bağ sayısı ve çıkan su miktarı farklılık gösterir. Bize farklılık gösterebilir sorduğu için doğru cevabımız bir ve üç yani D seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Bitki köklerinde suyun emilimi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Verilen seçenekler dikkatli bir şekilde incelendiğinde D seçeneğinde bulunan su emici tüylerle emildikten sonra sırasıyla epidermis, endodermis ve kök korteksine taşınır ifadesi yanlıştır. Su kök emici tüyleriyle alındığında epidermis, korteks ve endodermis şeklinde ilerler. Altıncı soru. Bir popülasyonun büyüklüğünü hesaplamak için oluşturulmuş formül aşağıdaki gibidir. Formülden yola çıkılarak ifadelerinden hangileri doğrudur? A'nın B'den büyük olması popülasyonun büyüdüğünü gösterir. Doğru bir ifadedir. Popülasyonun büyümesi için A büyük B olmalı. Popülasyonun dengede olması için A eşittir B olmalı. Küçülen bir popülasyon olması için de A küçüktür B olmalıdır. Dengede olan popülasyonlarda doğum ve ölüm oranı her zaman eşittir diyor. Ee, şimdi dengeye gelmesini sadece doğumlar ve ölümler belirlemez, içe ve dışa göçler de belirler. İkinci öncülümüz bu yüzden yanlıştır. B'nin A, A'dan çok uzun zaman boyunca yüksek olması o türün bölgedeki neslin tükenmesine neden olabilir. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani C seçeneğidir. Yedinci soru. Laktik asit fermentasyonuyla ilgili özelliklerinden hangileri etil alkol fermentasyonu içinde geçerlidir? Son elektron alıcısının pürüvat olması. Etil alkolde son elektron alıcısı asetaldehit molekülüdür. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. Oluşan son ürün üç karbonlu olması. Etil alkol e, karbon sayısı ikidir. Hatta formülü şu şekildedir. C iki H beş O H'tır. Bakın üç karbonlu değil iki karbonlu. İkincisi de yanlıştır. Ortam pH değerinin düşmesi. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkışı olduğu için ortamın pH derecesi düşer. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız üç C seçeneğidir.
Sekizinci soru. Bir bitki hücresinde gerçekleşen fotosentez reaksiyonuna ait tepkime aşağıda özetlenmiştir. Buna göre bu bitki hücresinde gerçekleşen olaylarla ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Oluşan oksijen molekülleri reaksiyona giren karbondioksitten gelmektedir. Hayır, oluşan e, oksijen molekülleri reaksiyona giren sudan meydana gelmektedir. Karbondioksitte bulunan karbonlara bir süre sonra aynı hücrenin hücre zarı yapısında rastlanabilir. Doğru bir ifadedir. Reaksiyonlara katılan suyun yapısında bulunan hidrojenlerin tamamı glikozların yapısına katılmıştır. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Ortalama bir insan vücudunda dokuların vücut ağırlığına göre bulunma oranlarının azdan çoğa doğru sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bize azdan çoğa doğru sıralamamızı istiyor. Vücudumuzda verilenler içerisinde en az kıkırdak, en fazla ise kas doku bulunmaktadır. Azdan çoğa doğru sırala dediği için üç en başa yazdık. En sona ise kasları yazdık. Araya bir kaldı. Buna göre baktığımızda sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. onuncu soru. Farklı pH değerlerinde hemoglobinin oksijene doygunluğunda meydana gelen değişimler aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen grafik ile ilgili ifadelerden hangileri doğru değildir? Şimdi grafiği dikkatli bir şekilde incelediğimizde sarı ile boyayacağım. Şu e, pH yedi nokta dört ve pH yedi nokta ikinin arasındaki kısım bor kayması olarak ifade ediliyor. Şimdi bor kayması kandaki karbondioksit artışının oksijenin hemoglobinden ayrılmasına neden olur ifadesini bize açıklıyor. Buna göre baktığımız zaman bize yanlış olanı soruyor. Oksijenin kısmi basıncındaki artış hemoglobinin oksijen doygunluğunu arttırır. Doğru bir ifadedir. iki. Düşük pH'te hemoglobinin oksijen doygunluğundaki azalma bor kayması olarak adlandırılır. Doğru bir ifadedir. pH artışı hemoglobinin oksijeni serbest bırakmasını sağlar. Şimdi pH artışı olmayacak. Burada pH düşüşü olacak. Bakın grafiğe baktığımızda yedi nokta dörtten yedi nokta ikiye bir düşüş var. Yanlış olanı soruyordu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız üç, yani C seçeneğidir.
on birinci soru. Bakteriyel plazmitin kullanıldığı bir gen klonlama işlemi sırasında gerçekleşen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bu tarz sorularda, sıralama sorularında öncelikle size verilen öncüleri hızlı bir şekilde okuyup o şekilde kenarda bir sıralama oluşturmanızı istiyorum. Böylelikle hata yapma oranınız azalacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde öncüllere baktığımızda iki ile başlayacağız. Klonlanacak geni taşıyan D N A parçası ve plazmitin aynı restriksiyon enzimiyle kesilmesi. bir. Kesilen plazmit ve klonlanacak genin uçlarında ligaz enzimiyle birleştirilmesi. dört numara iki olacak. Rekombinant hale gelmiş plazmitin bakteri hücresine aktarılması bir numara üç olacak. Ee, sonuncusu ise transgenik bakterinin kültürde çoğaltılması üç numara ile gösterilen de dördüncü sırada gelecek. Buna göre sıralamaları düzgün bir şekilde yaptığımızda iki, dört, bir, üç. C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. on ikinci sorumuz, aşağıda hipofiz bezi ve salgıladığı hormonlar gösterilmiştir. Buna göre hipofiz bezi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi dikkatli bir şekilde e, verilen hormonlar ve etkilediği yapıları incelediğimizde salgıları kalbe atar damarlar ile taşınır diyor. Şimdi hormonların salgıları atar damarlar ile değil toplar damarlarla taşınır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. on üçüncü sorumuz, bitki köklerinin mantarlarla oluşturduğu yapıya mikoriza adı verilmektedir. Buna göre mikoriza ile ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Bitkilerin topraktan daha fazla su ve mineral almasını sağlar. Doğru bir ifadedir. Zorunlu mutualizm örneği gösterir. Zorunlu değil, gevşek mutualizmdir. Bitkilerin havadaki serbest azotu kullanmasını sağlar. Hayır, toprağa azotu bağlayarak nitrat ya da amonyum formunda bitkilerin azotu almasını sağlar. Dolayısıyla iki ve üç yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.